Türkiye'de trafiğe kayıtlı elektrikli otomobil sayısı iki bin yirmi beş itibarıyla bir önceki yıla göre yaklaşık yüzde yüz iki artarak üç yüz yetmiş binin üzerine çıktı. Elektrikli araç şarj soket sayısı ise iki bin yirmi beş yılı Aralık ayında önceki aya göre yüzde üç nokta altı artarak otuz sekiz bin sekiz yüz sekize çıktı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından düzenlenen YEKA RES iki bin yirmi beş yarışmaları kapsamında tahsis edilen projelerin sözleşmeleri imzalanırken, sektör temsilcileri ilk deniz üstü rüzgar yarışmalarının da önümüzdeki dönemde hayata geçirilmesini bekliyor. Çin'de güneş ve rüzgar başta olmak üzere yenilenebilir enerji yatırımlarının etkisiyle termik santrallerin elektrik üretimindeki payı yıllık bazda yüzde bir azalırken toplam elektrik üretimi dokuz bin yedi yüz on altı terawatt saate ulaştı. D N V'nin yeni raporu Körfez ve Orta Doğu, Kuzey Afrika bölgesinin önümüzdeki on yıllarda yenilenebilir enerji kapasitesinde dramatik bir dönüşüm yaşayacağını ortaya koydu. Bloomberg BNEF'in raporuna göre enerji dönüşümünün hızlanması bakırdan lityuma kadar kritik metallerde talebi rekor seviyelere taşırken küresel tedarik zincirleri artan ihtiyaca yanıt vermekte zorlanıyor. Joint Research Center tarafından yayımlanan yeni bir çalışmaya göre Avrupa Birliği genelindeki binaların çatılarına kurulacak güneş enerjisi sistemleri iki bin elli yılına kadar bölgenin uzun vadeli elektrik ihtiyacının yaklaşık yüzde kırkını karşılayabilecek potansiyel taşıyor. Türkiye'nin iki bin elli üç net sıfır hedefi doğrultusunda hayata geçirilecek emisyon ticaret sisteminde mevzuatın bu yıl tamamlanması ve pilot uygulamanın başlatılması planlanıyor. Sistemle sera gazı emisyonlarının piyasa temelli bir mekanizma ile azaltılması amaçlanıyor. Ember tarafından yayınlanan Avrupa Elektrik Görünümü iki bin yirmi altı raporuna göre iki bin yirmi beş yılında rüzgar ve güneş enerjisi ilk kez Avrupa Birliği genelinde fosil yakıtların önüne geçti. Rüzgar ve güneşin elektrik üretimindeki payı yüzde otuza ulaşırken tüm fosil kaynakların payı yüzde yirmi dokuzda kaldı. Wood Mackenzie analizine göre küresel güneş enerjisi piyasası iki bin yirmi altıda artan elektrik talebinin karşılanmasında kilit rol üstlenecek. Balkon tipi sistemlerin yaygınlaşması ve Orta Doğu'daki mega projeler güneş enerjisinin enerji sistemindeki konumunu Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol, Türkiye'nin hem enerji kaynaklarında hem de enerji ithalatında izlediği çeşitlendirme politikasının ülkenin arz güvenliğini güçlendirdiğini söyledi.